Ağlama yüreğim, ağlama. Yeter artık. Giden gitti, bilirsin geri dönmez. Biliyorum zor onu unutmak ve yerine başkasını sevmek. Ama sen yine de ağlama. Haykırsan neye yarar? Gideni geri getirir mi? Sadece kendini yıpratırsın. İsyan etme. Sakin ol. Yoksa onu hala sevdiğini zanneder. Herkesten ayrı ve özel olmasını istedim ama olmadı. Ah sevdiğim. Bir tek ama bir tek bana ait olmanı istedim. Olmadı. Seni üzdüysem o da sadece seni sevdiğimden. Yüreğini her gece sana ağlıyor. Her gece teselli ediyorum onu. Ağlama diyorum. Elbet bir gün o da sevecek ve aşk nedir o da öğrenecek diyorum. Benim sevdamı bir heves sanmıştın değil mi? Ama gerçek bir sevgiymiş ona karşı hissettiklerim. Ağlama artık. Giden gitti. Ağlama yüreğim. Unut kolay olmasa da onu. Ey sevgili! Ne güzel günlerde yaşadıklarımız. Sabahlara kadar beraber oturup güler ağlardık ve güneşin doğuşunu izlerdik. Ama artık benim için ne güneş ne de ay doğuyor. Şu an bende, aklımda sadece o kara gözlerin kaldı. Ya benden sana ne kaldı? İnan sevdiğim, kimselere diyemeyeceğim senin hala içinde olduğunu. Kimselere diyemeyeceğim seni hala deli gibi sevdiğimi. Seni ağlayan yüreğime sızı yaptığımı kimselere diyemem, diyemeyeceğim.
Düz dara yar, düz dara, yar zülfün düz dara. Doksan dokuz yarem var, sen açtırdın yüz yara. Düz dara yar, düz dara, yar zülfün düz dara. Doksan dokuz yarem var, sen açtırdın yüz yara.